Merhaba, ben Mustafa Gökmen. Bu hafta sizlere Metaverse nedir açıklamak istedim. Metaverse yani evren ötesi anlamına gelen bu kelime oldukça geniş bir terimdir. Sanal gerçeklik gözlükleri ile Metaverse'ün kapıları aralanmaya başlamıştı. Genellikle insanların internet üzerinden erişebilecekleri, paylaşılan sanal dünya ortamlarını ifade eden bu kelime ilerleyen günlerde de sık sık karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Bu kelimeyi daha iyi anlamak için şöyle düşünebiliriz. Tüm dijital dünyaların birleştirilmesiyle oluşturulan kolektif bir sanal paylaşım alanına, yani içinde tüm dijital dünyaların bulunduğu kurgusal evrene verilen isimdir. Birçok insana göre gelecekte oluşturulacak olan bu metaverse'e sanal gerçeklik veya arttırılmış gerçeklik yoluyla ulaşmak mümkün olacak. Yani siz gerçek evrende belki alamayacağınız evi, arabayı, yatı belki sanal evrende satın alıp buradan gelir elde edebileceksiniz. Bahsettiğimiz bu evren çok da uzakta görünmemektedir. Facebook C E O'su Mark Zuckerberg yirmi sekiz Ekim Perşembe günü şirketin adını Meta olarak değiştirdiklerini açıklamış ve de sanal evrene yavaştan geçiş sinyallerini vermişti. Bu geçiş ile beraber Metaverse'e olan ilgi de artmış durumda. Ek olarak Metaverse projelerine de oldukça ilgi artmış durumda olup bu projelerin değerleri de günden güne artmaktadır. Web üç nokta sıfırın gelişmesiyle önümüzdeki günlerde adından çok söz ettirecek Metaverse'ü çok sık duyacağız.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Daha güzel videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Varsa sorularınız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.